2016 senesinde Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu tarafından satın alınan Airbus A300 modeli uçağımız dünyanın en büyük uçaklarından bir tanesi. Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Denizcilik Daire Başkanlığı tarafından 22 metre derinlikte batırıldıktan sonra birçok dalıcı tarafından ziyarete gelindi. Aynı zamanda bölge eskiden kum bir zemine sahip idi. Artık burası bir dalış noktası oldu. Bunun nedenlerinden bir tanesi de uçağın balıklara ev sahipliği yapmasından dolayı burada sualtı canlılığı çok yüksek derecede artmaya başladı. Hem sualtı canlılarına hem de dalıcılara hizmet vermeye, ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Burada uçak batığı batırıldıktan sonra gözle görülür şekilde canlılık artışı oldu. Sualtı fotoğrafçılarının gözde mekanlarından bir tanesi oldu. Tahmin ediyorum yaklaşık olarak 1500 civarı sertifikalı dalıcı Neopolis Airbus A300 isimli uçak batığımıza ziyaret ediyor. İlk defa dalış yapan misafirlerimizin çoğunluğu %100'ü uçağa çok hayranlıkla dalış yaptığını söylüyorlar. Aydın Büyükşehir Belediye'mizin dünyanın en büyük uçaklarından bir tanesi projesi bölge turizmine çok büyük katkısı oldu. Bunun nedenlerinden bir tanesi sadece bu uçak için bölgemize ilk zamanlar birçok dalıcı gelmeye başladı. Dalıcı olmayanlar da geldi. Onlar eğitim aldı bizlerden. Sonra en son dalışlarını burada dalış yaparak sonlandırdılar. Hayatlarına dünyanın en büyük uçak batığı dalışına dalış yaparak devam ettiler. Buraya gelen misafirler otellerde konaklıyor, restoranlarda yemek yiyorlar, akşamları çıkıp eğleniyorlar, hediyelik eşya alıyorlar. Yani tüm Kuşadası halkına, bölge halkına bu uçak batığının faydası olduğuna %100 eminim. Bu projemizle ilgili ben Kuşadası Dalış Merkezleri adına Özlem Başkanımıza, Özlem Çerçioğlu Başkanımıza sonsuz şükranlarımı iletmek istiyorum. Kendisine teşekkür ediyorum.